Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başak Burcu'nun niyetine Eylül ayı açılımı yapacağım. Yükseleni ve Ay Burcu Başak olan arkadaşlar da izlesinler, dinlesinler lütfen. Sevgili dostlarım, ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan. Özel açılım yapıyorum. Spiritüel danışmanlık hizmeti veriyorum sevgili dostlarım. Özel açılımlarımız ücretlidir. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size hemen dönüş yapıyoruz, bilgi veriyoruz. Siz şöyle bir odaklanın bakalım. Size özelmiş tadında sevgili Başaklar. Evet. Fincanımızın içini görebildiğiniz kadar, evet, görebildiğiniz kadar şöyle bir gösterelim bakalım. Evet. Sevgili Başaklar, yükseleni ve Ay burcu Başak olan arkadaşlar, şurada bir minare var gördüğünüz gibi. Minarenin dibinde oturmuş minareye doğru şöyle bir bakış atıyorsunuz burada. Minarenin olması maneviyata düşkünlüğü gösterir. Artı bir de hedef ve hayallerin sizin çok yükseğinizde olması, skalanız demek ki yüksek. Hayaller var, hedefler var, beklentiler var. İnşallah beklentilerinizin gerçek olacağını gösterir. Sabrettiğiniz bir konu, böyle bir kaygılandığınız bir konu varsa da bunun böyle önünüze pat diye düşeceğini, fırsatları yakalayacağınızı gösterir. Ve burada bir çaydanlık sevgili dostlarım, kocaman, devasa büyüklükte double çaydanlık dediğimiz böyle bir çaydanlık var burada. Çaydanlıkta çay demlenmiş, bardağı doluyor. Bazı şeylerin kıvamına gelmesini bekliyor olabilirsiniz. Olgunlaşma dönemi olabilir. Belki paranız gelecek, onunla alakalı bir yatırım yapacaksınız. Gibi gibi misal veriyorum ben burada. Kendinize göre yorumlayın lütfen. Ve burada çaydanlığın kıvama geldiğini gösterir. Belki de bazı şeyleri biriktirdiniz, biriktirdiniz, doldu doldu. Artık ben şöyle bir içimi boşaltayım diyebilirsiniz. Ve burada bir sürü çay bardağı var arkadaşlar. Çay bardağı camdan olur ve kırılgandır. Bugünlerde çok fazla alıngan mısınız diye de düşünmeden edemiyorum. Bir şeyleri biriktirmişsiniz. Böyle çay bardakları sıralı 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 dizilmiş. Aynı böyle bir durum var burada. Aman arkadaşlar, içinizde biriktirip birden patlayana kadar şöyle artçılarla yavaş yavaş boşalırsanız daha rahat olur diye düşünüyorum. Ve burada 3 kişi, 3 kişi haneden dışarıya böyle bir yolculuk, birdenbire belki bir olayın olmasıyla birlikte bir yola çıkmak zorunda kalabilirsiniz.
Üç kişi böyle bir yola gidiliyor. Bir de burada bir yüzük var. Yüzüğün tepesinde taş yerine kişiler duruyor. Belki evladınız, belki siz yüzükle, ilişkiyle, evlilikle, nişanla, sözle bazı durumlar olabilir. Böyle konular gündeme gelebilir. Belki de birilerinin işin seyrini değiştirmesi, sıkıntı yaşatması size. Belki yüzüğü takamadınız. Yüzükle alakalı böyle yüzük ortada geziyor gibi, sallanıyor gibi sanki. Yüzüğün üzerinde de bakın şöyle göstereceğim ben. Evet. Yüzüğün üzerinde iki kişi kalmış. Böyle şaşa kalmak vardır ya. Tam böyle yüzük tam ortada kalmış. Ne yapacağımı bilemiyorum diyorsunuz. Ve burada A harfi ve Ç harfinin aç yazısı yazılı arkadaşlar. Burada da nasibinizin açılması için sevgili dostlarım ne yapıyorduk? Öbür videolarımda var. Kilit ritüelimizi yapıyoruz. Ve burada ya da açım, sevgiye açım, paraya açım, mutluluğa açım, huzura açım. Siz aç kelimesini nasıl açarsanız açın yani burada. Ama bir şeylere açlık var. İnşallah yeni kapılar açılsın önünüze. Ve burada Ankara'nın A'sı, Lüleburgaz'ın L'si, Fatsa'nın F'si, Sivas'ın S'si, Manisa'nın M'si, evet Ankara'nın A'sı dediğim gibi. Ve burada bu harfler var ise sevgili dostlarım, devasa büyüklükte kocaman bir çeşmenin kapınızın önünde açılı olması ve suyun akıyor olması nasibinizin, rızkınızın geleceğini gösterir. Bu bir eğitimle de olabilir. Alacağınız bir eğitimden sonra da, alacağınız bir karardan sonra da olabilir. Ama burada çeşme, kocaman bir çeşmenin kapınızın önünde olduğunu görüyorum. Yüzükle alakalı kaygılarınız varsa da bu konular gündeme gelebilir. Bu konuyla alakalı da fikrinizi söyleyebilir. Belki de kendinizi savunacaksınız. Belki de evladınızı, belki de kardeşinizi savunacaksınız. Kendinize göre yorumlayın. Ben abla kendi içime döndüm. Kendi kendime problemlerimi çözmeye çalışıyorum. Yanımdakilerin sağlık problemleri ya da ruhsal problemleri beni de dibe doğru şöyle bir çekiyor. Enerjimi bozuyor diyebilirsiniz. İşte burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Bir göz çıkmış. Göz şimdi nazar boncuğu şeklinde çıkmış ama nazarla alakalı bir şey değil. Sadece kötü insanların kötü enerjisi diyelim biz buna. Nazar da demeyelim. Böyle bir gözünü açmış herkes sanki sütten çıkmış ak kaşıkmış gibi sizi eleştiriyor. Burada böyle bir eleştirilere maruz kalıyorsunuz.
Ama şunu söyleyeyim, bir kapıyı beklerken iki kapının birdenbire önünüze gelmesi ya da iki kişinin maddi manevi desteğini almanız sizi şöyle bir rahatlatır, nefes aldırır diye de öngörülerimi söylemek istiyorum. Ben kavuşmak istiyorum, ben onu elde etmek istiyorum ama onun bir türlü sorunları bitmedi. Maddi manevi ailesiyle olan sorunları da olabilir. Böyle bir sorunları var, ne olacak bilemiyorum. İlişkimiz SOS veriyor. İmdat diyorum, help diyorum, ne diyorsanız deyin ama siz burada şöyle bir omuzlardan bir silkelenmek vardır ya arkadaşlar. Hani şöyle bir yaparız bazen saçlarımız döküldü mü diye falan. Aynı böyle dökülen saçları temizliyorsunuz, karşımdasınız. İnşallah nefes alırsınız. Dökülen saçların, hayatınızdan giden kişilerin daha iyisi, daha güzeli, daha temiz kalplisi belki gelecek. Ne biliyorsunuz? Her şer gördüğünüz şeyde bir hayır aramamız lazım. Ve burada inşallah hayrı yaşayacaksınız ve bana da yazacaksınız sevgili dostlarım. Koskocaman bir koçun olması çok güçlü bir adamdan destek almayı gösterir. Ya da bir dileğim var, şunu yapacağım, bunu yapacağım, adak mı adadınız bilemem ama sevgili Başaklar inşallah Eylül ayı açılımı yapıyorum. Eylül ayı sizin bir şeyleri bitirme ayınız. Yani yeni bir başlangıç yapıyorum ama eskiyi de kafamdan sildim. Eski işimi sildim, eski arkadaşımı sildim, eski dostumu sildim, eski mahallemi sildim, eski kararlarımı sildim diyebilirsiniz. İnşallah hayatınıza güzellikler gelmesini diliyor ve öyle kodluyorum. Şöyle bir de tabağımıza bakalım sevgili Başaklar, yükseleni ve ay burcu Başak olan arkadaşlar için bakıyorum. Eylül ayı açılımı yapıyorum sevgili dostlarım. Evet. Şöyle bir bakalım. Burada boylu boyunca yatmış birinden bahsediyor. Birinin rahatsızlığı mı acaba sizi üzüyor, geriyor, böyle bir duyum, böyle bir haber mi aldınız? Böyle bir rahatsız bir insan, dışarıdan bir rahatsızlık yaşayan bir insandan inşallah güzel haberler alın diye ümit ediyorum ve öyle de kodluyorum. Bu hayatımdaki dalgalanmalar bir türlü sonuca ulaşamadı. Bu parayı alsak şu işi yapacağım, iş kurmak gibi ya da bir ev tadilatı, tamiratı, yıkımı, dökümü, yapılması, inşası derken bir şeyleri inşa edeceksiniz sevgili dostlarım. Beklediğiniz bir haber geldikten sonra hızlı bir hareketli bir tura girmek gibi düşünün. Hızlanacak, bütün işlerinizin hızlanacağını gösteriyor.
Ve burada ağzınızı açıyorsunuz. Dişlerinizin arasında çok boşluk var. Kardeşler, ilişkilerde bu ara böyle başarılı değilsiniz sanki. Dişler aralıklı, kardeşlerle olan diyaloglarda sıkıntı var ise bu konuları, bu safları da sıkılaştırın dişleri. Problemleri çözün bakalım. 2024'e doğru gidiyoruz. Küslük, dargınlık falan filan bunlar hepsi gitsin bitsin. Ve burada arkadaşlar kolunuz normalden çok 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 uzun. Hedefler, hayaller hep yükseğe bakıyorsunuz. Yüksek minare, uzun bir kol, bir şeylere ulaşmak istiyorsunuz. İnşallah ulaşacaksınız. Bazı şeyler yavaş oluyor diye bence sıkıntı yapıyorsunuz ama sıkıntı yapmanın anlamı yok. Yani rızık Allah'tan, kader Allah'tan arkadaşlar. Bazen kendinizi yırtsanız da parçalasanız da ilerisi olmadı mı olmuyor. Yani gidecek, yavaş işlerimizi durdurmuyoruz. Enerjimiz çok güzel. Hatta beyaz bir kağıdın üzerine 4 yapraklı yoncayı çizin. 4 tane dilek hakkınız olsa hepsini bir yazın. Onu da beyaz kağıdı katlayıp lütfen bir toprağa gömün ve üzerine su dökün. Oldu, oldu, oldu deyin ve niyetlerinizi kulağınız duyacak şekilde de söyleyin lütfen. Ve burada arkadaşlar dörtlü bir şamdan var. 4 kişi mi yaşıyorsunuz acaba evde? Dörtlü bir şamdan, 4 kardeş misiniz? Şamdanların hepsi yanıyor maşallah. Hepsi yanıyor. Hepsinin bir fikri var. Hepsi bilgili. Hepsi avukat gibi maşallah. Herkes, her kafadan bir ses çıkıyor. Bir kişi konuşup 3 kişi dinlese anlaşılacak. Problemler çözüme ulaştırılacak. İşte burada 4 kişinin 4 fikrinin de değişik değişik olması tamam bazen güzeldir tabii ki. Yani bu bir nasıl diyeyim bir armoni, yani çok güzel bir şey. Harmoni oluşturur ama burada sıkıntı kişiler birbirinin fikrini dinlemeyince yanlış anlaşılma oluyor. İşte burada sıkıntı. İnşallah sevgili dostlarım böyle bir uyumu yakalayabildiğiniz, insiye olabildiğiniz ortamlara girin. Bu ara özellikle Eylül 15 sizin için çok önemli. Sevgili Başaklar, 15'ten sonra koşuyorsunuz. Durmak yok, yola devam, koşacağınız bir dönem. Kalabalıklar içerisine giriyorsunuz. Böyle bir eğer problem varsa problemlerin çözümüyle Eylül ayı içinde uğraşır. Ayın 15'inde de çözüme ulaştırırsınız. Belki bir ödemeniz var. Bir türlü ödeyemediniz, toparlayamadınız. Söz verenler paraları vermedi. Bir yer satılacaktı, satılmadı. Arkadaşlar piyasa zaten kötü. Böyle kaygılar sizi sinir ediyor belki. Şimdi izleyenin niyetine, Başak Burcu'nun niyetine bakıyorum. Tabii ki. Ve burada benim beklentilerim var. Beklentilerim hiç karşılanmadı. Hayal kırıklıklarım var. Ben beklentilerimi istiyorum, istiyorum diyorsunuz. Mecburiyetler karşısında susuyorum diye beni enayi zannetmeyin diyeceksiniz. Kaba bir tabir ama böyle bir durum var burada.
Ama ayaklarınız bağlı değil, bir şeyler yapabiliriz. Mücadeleye devam. Sevmek, sevilmek istiyorum, aşık olmak istiyorum ya da evladım evlenir mi, sever mi, sevilir mi diyorsanız işte burada sevgi ve aşkın böyle havalarda uçuştuğu bir kart. Ve burada ben yeni işlere soyunacağım. Yeni işler bana nasıl gelir, iyi gelir mi? Bir işe giriştim ama sıkıntılar peşimi bırakmıyor diyebilirsiniz. Ama siz o kadar güçlü bir yapıdasınız ki kaderinizi değiştirecek yeni bir hayata merhaba diyeceksiniz. Eylül ayı içerisinde şans sizden yana, 10 yıllık bir döngüyü kapatıyorsunuz Allah'ın izniyle. Ve burada bir yılanın hane etrafında dönmesi, çekemeyen birisinden bahsediyor, bu bir. Bir de çok fazla birilerinin de yaptıklarını, ettiklerini, sıkıntılarını yüklenip sırtınıza böyle bir sorumluluk diye yapıştırmayın arkadaşlar. Herkes kendi problemini kendi atlatabilecek kadar güçlü bir yapıya sahip. Rüyalarınızda hissiyatınız da çok kuvvetli Başaklar. Şöyle söyleyeceğim. Rüyalarınızda çıkıyor bu aralar. Bir de fil gözükmüş. Fil uğuru getirir arkadaşlar. Uğurlu gelecek bazı şeylerin hayatınıza geleceğini, belki de hiç yorulmadan, emek sarf etmeden, emeksiz bir maldan bahsediyor bu. Miras mı çıkacak, piyangodan para mı çıkacak sevgili Başaklar bilemeyeceğim ama burada tatlı dilinizle yılanı deliğinden çıkaracağınız kesin. Güzel bir dil kullanarak şöyle söyleyeyim, sevginin, aşkın binlerce dili vardır. İnşallah o güzel dili keşfedersiniz, bulursunuz. Ve burada hayattan mutluluk almak istiyorum, tamam mutluyum, pozitif düşünüyorum falan filan diyorsunuz. Ama bazı söylemleriniz öyle keskin ki siz bile bazen kendinizi anlayamıyorsunuz. Bazı gizlediğiniz durumlar olabilir. Birilerinden gizli saklı bir şeyler yapmış, yaşamış olabilirsiniz. Herkesin yaşadığı kendine. Ama önemli olan sizi rahatsız ediyor mu? Yaşadığınız, kendinize yaşattığınız gizli saklı ne olay var, ne var bilemem. Ama sizi rahatsız ediyorsa sıkıntı burada başlar işte. Ve burada diyorsunuz ki ben fedakarım. Hep feda ediyorum, hep feda ediyorum kendimi. Onlar kâr ediyor. Ama bıçaklayan benim candan dostum, benim kardeşim, benim ailem, benim evlatlarım ya da çok samimi yıllanmış bir dostum. Şimdi burada bıçağı alınca canım acıyor diyorsunuz. Ben çünkü kötülük için konuşmadım, kötülük için yapmadım.
Bazen yaşam istediğimiz gibi gitmeyebilir. Tökezlediğimiz yerler olabilir. Hepimiz insanız sevgili Başaklar. Ama sizin özünüz ruh arkadaşlar. Siz ruhunuzu özgür bırakın önce. Çünkü siz hapiste gibisiniz. Cezaevinde gibisiniz. Abla olur mu öyle şey? Ben hayatımı yaşıyorum, kimse karışamaz, onu yapamaz, bunu yapamaz. Ruhunuz özgür değil, ne yapalım? Burada onu gösteriyor. Kendinizi şöyle ifade edebileceğiniz ortamlara girin. Ve burada neşeden şakıyan kuşlar var etrafınızda. Bu da geri gelen mutluluğu gösterir bize. Rabbim mutluluklar yaşatsın inşallah. Ve burada öyle bir şükür enerjisine geçiyorsunuz ki sevgili dostlarım, İnşallah hayatınıza mutluluklar gelsin, huzur gelsin. Önemli olan da sağlık gelsin, sağlık olsun arkadaşlar. Tef çalıp oynuyorsunuz. Demek ki mutlu olacağınız sürpriz bir olay yaşayacaksınız. Bir kutlama gibi bir olay, bir durum yaşayacaksınız. Belki de bir cemiyetiniz var. Cemiyete gireceksiniz. Dikkat çekiyorsunuz. Maşallah raks eder gibisiniz karşımda. Şöyle bir de evet, dargınlıklar bitecek mi? Aramızdaki husumet biter mi? Sıkıntılar biter mi diyebilirsiniz. Korkularınız karşısında sarsılmayın lütfen. Kendinize geleceksiniz ve meydan okumayı da bileceksiniz yani yeri geldiğinde. Siz sadece sakin bir düşünceye, düşünmeye ihtiyacınız var sakince. İçsel sessizliğinizle birlikte huzuru tezahür ettireceksiniz hayatınıza. Böyle bir huzurun tezahür etmesi diyelim. Cümleyi kuramadım, pardon. Ve burada neşe, ben mutluluk istiyorum, ben yüzüm gülsün istiyorum, çocuklarımın yüzü gülsün istiyorum. Ya da bekarsınız, annemin babamın yüzü gülsün, kardeşlerimin yüzü gülsün istiyorum. İşte bir çocuk gibi hayatın basitliğinde neşeyi keşfedin lütfen. Burada bir oyuncuyuz. Dünyaya gelmiş bir oyuncular gibi düşünün. Mutluluk maddiyatınızın ipine bağlı değil. Maddiyat da tabii ki önemli. İhtiyaçlarımız var. Yaşamımızı idame ettirmek zorundayız. Ama güzel anılar maddiyatla satın alınamaz arkadaşlar. Şu dünyada anılarınız olsun. Çocuklarınızla anılarınız olsun, eşinizle olsun, dostunuzla olsun. Ve en küçük neşe bile büyük bir ışık kaynağı olacak bu aralar sizin için. Siz ben koşulsuzca seviyorum, ben sevgiyi gösteriyorum ama karşılığını alamıyorum diyebilirsiniz. Şimdi siz karşıdaki kişinin müneccim değilsiniz, kalbine girip bilemezsiniz ne yaşadığını, ne düşündüğünü. Ama burada diyorsunuz ki bana, kalbim başkalarına karşı Çok kızgın ve kırgın. O yüzden özgürleşemiyor ruhum. Gözlerimi açamıyorum sanki. İleriyi göremiyorum. Kaygılı bir insanım. Işığı ve güzellikleri de fark edemiyorum işte bu yüzden. Acı çektim, sıkıntılar çektim. Hiç kimse yanımda olmadı ama ben herkesin yanında oldum. İçimdeki o saf çocuğu öldürmedim, öldürmeyeceğim diyeceksiniz sevgili dostlarım. Ve burada diyor ki koşulsuz sevgi, koşulsuz iyilik. Kusurlarımın üstesinden gelmeyi artık öğrendim. Hayat böyle başıma vura vura öğretti. Karakterimi parlatıyor ve olumlu şeylerle besleniyorum artık. Bakın burada devamlı bir kendinizi yenilemekten bahsediyorsunuz sevgili Başaklar. Ve burada hayatıma neşenin, mutluluğun, huzurunun, sevginin, saygının gelişini destekliyorum ve çekiyorum diyeceksiniz. Şöyle bir de, evet şöyle bir de kartlarımızla devam edelim. Değişik değişik kartlarımızla. Evet, burada bir pervane gelse de hayatımı rüzgar esse de şöyle bir değişiklik olsun diyorsanız gelecek arkadaşlar. Gelecek. Romantik anlar yaşayacaksınız. Sevgi, aşk, mutluluk, ilişki, evlilik, nişan, söz gibi durumlar yaşanacak. Bunları kucaklayın lütfen. Ve ne olur mutluluktan böyle bir gark olursunuz arkadaşlar mutluluğa. Sevinç naraları atıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben yıldız gibi parlamalıyım. Yaptığım işlerle, konuştuklarımla etrafıma ışık saçmalıyım. Ve burada bir şeyleri takıntı haline de getirmeyin lütfen. Ben eğilip bükülmem, siz beni değiştiremezsiniz, değiştirmeye uğraşmayın diyeceksiniz. İşte burada nişan, evlilik, hep ilişkiden bahsetti arkadaşlar ve hayatınıza güzel insanlar girsin. Ve bir dalgalanma yaşıyorum. İş yaşamım dalgalı, aile hayatım dalgalı. Ne olacak bunun sonu? Bir türlü düzene sokamadım, bir türlü düzene giremedi diyorsunuz sevgili Başaklar, yükseleni ve Ay burcu Başak olan arkadaşlar. Bakalım, bakalım kartımız son olarak ne söyleyecek? Dalgalanmalar var çünkü hayatınızda. Bir kişi girdi hayatımı mahvetti, allak bullak etti, gerçek yüzünü bilemedim abla, oyuna mı geldim, ne oldu bilemiyorum. Bu yüzden arkamı gözetliye gözetliye gidiyorum, yolda ilerliyorum. Ne olur ilerlersek böyle bir özgürlüğe gideriz arkadaşlar. Ceylanlar, atlar, bakar mısınız? Ay güveni temsil eder, babayı temsil eder, anneyi temsil eder. Anne gibi böyle bir anaç bir tavırla her şeyi, hayatı kucaklayacaksınız. İnşallah sevgili dostlarım, hayatınıza güzellikler gelmesini diliyorum. Öyle niyet alıyorum.
Siz artık ektiğiniz tohumların meyvesini, yani hasat zamanı. Hasat zamanı geldi. Eylül ayında bunları şöyle bir elinizin ayasıyla toplarsınız inşallah. Bana da yazarsınız güzellikleri. Arkadaşlar, özel açılım için telefon numaramı yazabilirsiniz. Lütfen aramayın. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alınız. Özel açılımlarımız ücretlidir. Fatura kesiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.